Arkadaşlar merhaba. Şubat'ın 5'ine kadar kanalda video var. Bir sürü muadil aldım. Birkaç tane klon aldım. Çok da canım sıkkın bugün ya. Belki ondan dolayı yapıyorumdur bu videoyu. <clears throat> Arkadaşlar kanal çok fazla gider oluyor. 20 bin liraya yakın para harcadım. Bir kuruş gelirim olmadı. Yani daha kanalın para kazanması için biraz daha yol gitmesi gerekiyor. En az bir 3-5 ay falan daha gerekli. Sürekli yediğim içtiğimden ayırıyorum kenara para. Onlarla alıyorum parfümleri. Sağlıksız şeyler yediğim için de sürekli hastalanıyorum. Ben 40 yaşındayım. Ben hayatımda bu yaşıma kadar hastalık nedir bilmezdim. Bu parfüm mevzusuna başladıktan sonra BİM'in, A101'in pis pis şeylerini yemekten sürekli hastalanıyorum arkadaşlar. Gücüm kalmadı yani. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Nisan'ın 5'inde dediğim gibi işte 5'ine kadar video var. O güne kadar parfüm almayacağım. Elimde parfüm mutfağından aldığım daha yolda olan bir dünya parfüm var. 2, 4, 2 tane de geliyor. 6 tane ondan var. Bir tane şunu aldım. Bunu geçen söylüyordum size. Maison Alhambra tabak. Güzel bu da. Daha bunların videosunu yapacağım. Yani yapsam yapmasam mı bilmiyorum. Cidden sıkıldım artık yani, bu sürekli para gidiyor. Gelirim yok. Sesim soluğum çıkmıyor. Halsizim. Evde oturduğum yerde halsiz oluyorum yani. Kalkmaya halim yok. Namaz kılacağım. Namaz kılmaya üşeniyorum. O hale geldim yani. Sürekli yediğim, içtiğim sağlıksız şeylerden oluyor. O yüzden parfüm almayacağım arkadaşlar. Nisan'a kadar 1000 abone olmayla iş bitmiyor. 1000 abone olması gerekiyor kanalın para kazanabilmek için. Ve toplamda bütün videoların genel izlenme süresi de 4000 saat olması gerekiyor ki para kazanabilesin. Millet de YouTube'dan para kazanmayı herkes trilyoner olmak oluyor falan zannediyor amına koyayım. Zannediyorsun video atıyorsun. Hemen gelsin paralar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. 20.000 görüntülemeye YouTube'un ödediği para 1500 lira para. 20.000 görüntüleme. Bu kanal ayda 20.000 görüntüleme bile yapmıyor. 15.000, 13.000 görüntüleme yapıyor. Yani benim bu para kazanmaya başlasa bu kanal gelecek para 700-800 lira. Ben yine üzerine para koyup yine parfüm alacağım. Yine para harcayacağım yani. Ona da razıyız. 200, 300, 500 önemli değil. Üstüne koyar alırım ama böyle gerçekten olmuyor. Yani para yetiştiremiyorum artık. 2000 lira inanmayacaksınız ama 2000 lira param var.
Maaşın yatmasına 22 gün var arkadaşlar. 2000 lira parayla ben 22 gün ne yiyebilirsin abi? Kendin bir kere hani şöyle mantıken düşün, ne yiyebilirsin? Yarak yersin. Ne yiyeceksin? 2000 liraya ne yiyebilirsin amına? Bütün gün o pis şeyleri yiyorum işte. Hazır konserve, sosis, iğrenç iğrenç şeyler yiyorum sürekli. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu parfüm videosu atacağım falan diye hasta edip kendimi öleceğim en sonunda. O yüzden bırakıyorum. Kanal para kazanana kadar video falan gelmeyecek. Dediğim tarihe kadar kanalda videolar var. O videolar gelmeye devam edecek. Çünkü ben onları süreli ayarladım. Şu an kanala zaten yüklüler. Vakti geldiği zaman otomatikman YouTube süresi geldiği zaman açacak videoyu. Siz de izleyeceksiniz. O süreye kadar kanal para kazanmaya başladı. Yoksa parfüm falan bir daha gelmeyecek arkadaşlar. Tom Ford, Tom Ford bir şeyler atmıştım en son parfüm mutfağından aldığım. Yani diğer gelen söylediğim dediğim parfümleri videosunu yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Gerçekten usandım artık yani videoda. Öyle kokuyor böyle kokuyor. Çok canım sıkkın. Bugün bir şey oldu. Yani söylesem beni zanlı zannedersiniz. Suçlu, sabıkalı biri zannedersiniz. Ben 40 yaşındayım. Ben hayatımda karakola gitmiş adam değilim. Bugün az daha kendimi müebbet hapse tıktıracak bir bok yiyordum. Orospunun birinin yüzünden. Ona canım sıkkın. Bilmiyorum arkadaşlar. Ya işte param yok. Video yapmak için elimde parfümüm var ama keyfim yok. Belki birkaç gün falan geçerse bu aldığım şeyleri göstereyim, ne aldıklarımı da size. Ganymede, milletin kimisinin sevdiği, kimisinin nefret ettiği bir parfüm. Ganimet yapmış parfüm mutfağı. Bence çok güzel bir koku. Side Effect'in, Initio Side Effect'in muadili yapamamış. Hiç sevmedim. Bu neydi lan? Kilian's Afrodizyak. Kilian mark şeyini biliyorsunuz arkadaşlar. Onun Afrodizyak diye bir parfüm var. O girişi çok kötü. İlk bir saat bir de EDP bu %50 esans kullanıyor ya. Çok yoğun kokusu var. Bildiğin sidik kokuyor bir saat. Bilmiyorum, herkesin tahammül edeceği bir koku değil.
Initio Side Effect'in Oud for Greatness'in muadili. Güzel yapmış koku. Aynı şu siktiminin parfümündeki gibi. Bunun gibi. Birkaç saat sonra yok. Ya bu benim tenimle bir alakalı. Ben normalde tenim çok hani nemlidir. Sürekli su içiyorum. Günde söylemiş miydim başka bir videoda? Ya günde 2,5-3 litre su falan içiyorum ben hayvan gibi. Yaz kış fark etmeksizin. Bu parfüm benim tenimde kalmıyor ya. Neyse arkadaşlar ya zaten gereksiz boş bir video. Ne konuştum ben de bilmiyorum amına koyayım. Görüşürüz ya. Dediğim gibi Nisan'a kadar bunları yaparsam bu gösterdiklerimi Oud for Greatness yapmam zaten. Kaç tane videosu var aynı parfümün. 3 tane Kilian Side Effect'i yapmasam da olur. Ganymede o parfüm güzel, cidden denemeniz lazım. 2 tane daha söyledim. Ne söylediğimi bile hatırlamıyorum. Dün akşam söyledim bir şey ama. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Yani kanal para kazanmaya başlamazsa Nisan'ın 5'inde izleyeceğiniz video kanalın son videosu olacak. Yeter artık yani. Gerçekten para yetiştiremiyorum. Yani durumun, piyasadaki durumun ne kadar kötü olduğunu kendiniz de az çok şuradan anlayabilirsiniz. Ben daha geçen 10 gün önce falan kanalın para kazanma şeyi açıldı. İşte teşekkür falan vardı. 20 liradan 5000 liraya kadar teşekkür var. Ondan sonra paralı üyelikler falan var. Kimseden şey de gelmedi. Öyle destek de gelmedi. Birilerinden bir şey gelmesini beklemiyorum. Ben hani oradan para gelirse o parayla parfüm alacağım zaten. Tutup onunla tatile çıkacak halim yok senin 20 liranla 30 liranla. Onlardan da bir şey gelmedi. Milleti de anlıyorum. Piyasanın durumunu zaten konuşmaya gerek yok. Görüşürüz arkadaşlar.